Ben yukarı bakayım.
Olur. Komiserim! Komiserim! Cahit ölmüş, öldürmüşler! Gidelim buradan!
Korkma, dur olduğun yerde. Keskin bir şeyle öldürmüşler.
Kuşbaşı yapmışlar komiserim!
Çabuk söyle hergele, sensin ha! Neden öldürdün adamı?
Ben onu öldürmedim. Ben onun babasının adamıyım.
Demek beni öldürmen için de Cevahir emir verdi sana.
Seni öldürseydim...
Bırak onu!
Demek katil sensin.
Ben polisim, görevliyim. Senin peşine taktılar beni. Elini kana bulama İsmet.
İsmet abi!
Lanet olsun. Lanet olsun!